Gir ona, gir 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 gir.
Atla şuna Başır.
Oyna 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 alo oyna oyna oyna, hiç korkma, oyna.
Devam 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 devam.
Oyna.
Ah lan.
Oyna, geleni de kesin abi.
Gelen.
Flash'ı var.
Aa, geliyorum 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 geliyorum.
T F geldi, T F geldi.
Ölme, geri kaç, flash'ı yok onun ha. Tamam.
Koydum R'yi.
Baron baron. Ha bu var.
Zeynep flash'ım var.
Hiçbir şey olmaz, o da ölür ya.
W'm
Nereye gitti lan bu?
Tamam tamam devam.
geliyor, devam et, devam et.
Evet arkadaşlar selamlar. Yeni bir başla karşınızdayız.
Oğlum.
Lan.
G P almış adam.
Kanka burada oturuyor olduklarını düşünmüyorum. Buradalarmış çok.
G P'ye karşı çok güçlü değiliz. Ama döveriz. Sıkıntı yok. Ah be, ne yaptım orada? Kötü oynadım. Ah be, o, o adam oradadır dedim ama. Hı.
Kan kan kan.
Tamam, ward'umu attım, geliyorum.
Ben level iki çok geç olacağım kanka.
Geldim Başır. Direkt go. Direkt dal kanka, direkt.
Koyacağım ben gibi ya.
Ben de geldim.
Tamam. Flash'ı vardır. Flash'ı vardır. Güzel. Tamam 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 tamam. X P çok kaybettim ben. Çıkar mısınız? Alo. Alo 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 alo.
Tamam baba.
Başır sıçtı, sıçıldı ya lane'ime. Çok fena sıçıldı. Bok gibi oldu ya. on sekiz C S. De level farkı attı adam bize. Bu adama bizim oynamamız lazım ama oynayamayacağız. Hı. Ne yapacağız arkadaşlar? Bir Q daha atalım. Yetişirse tabii.
Ölmedi mi lan o? Allah Allah ya.
Şimdi base'imizi atalım güzel bir şekilde.
Onu da kesemez değil mi onu?
Wave'i itmem lazım kanka. Potunu da bastı adam. Kule altı yapalım mı?
Yapalım.
Flash'ı var.
Bende, bende mana yok ama.
Olsun. Ben tanklarım. Ben tanklayacağım, bekle. Bekle. Eyvallah. Güzel.
Totem attım o.
Alsın, bir şey olmaz, alsın.
Geliyorum Zeynep.
P T mi veriyor lan bana?
Ne yapıyor lan bunlar Mami? Heh.
Ben kurtçuya geliyorum. Kurtçuya geliyorum.
Ge- Aynen abi, ben de geliyorum. Geliyorum ben de.
Biz de yürüyoruz.
Oynayalım.
Tamam, T F'in flash'ı var mı?
Yok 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 yok.
Tamam tamam, burayı kestik. Burayı kestik, gel.
Çok güzel. Çok güzel be. Hiçbir şey yok.
Ay.
Bunu. Zeynep var mı?
Çok iyi.
Kanka e, W'm var da
Güzel arkadaşlar, benim için şu an bu şekilde farm almam çok çok worth. Çünkü ben scale oluyorum, o olamıyor. Ya o da oluyor da benim scale olmam tabii daha önemli.
Ha, Katarina gelmiş lan.
Geliyorum.
Başır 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 gel.
Kayn da burada kanka. Bura lose ya.
Çok kötü oldu bu ya.
Ama kanka ben lane'e gelip gelip ölüyorum ama ya.
Beni kesebileceğini mi zannediyor ya bu?
Tamam çok iyisin. Onu da
Senin
Yavaş şunu ama abi.
süper.
Flash'ım yok ki. Bu lane'de duramaz.
Çok iyi, çok iyi. Eline sağlık.
Gördün adam işte benim bu adamı.
Nerede?
Bunu öldürüp kurtçukları alabiliriz.
Zeynep'e mi gitsem ya?
O da olur.
altı olacağım iki minyona. altı olursam kazanırız gibime geliyor. Sen de çok güçlüsün şu an.
Mavisine gitti.
Gel bu minyona altı olacağım. Gelsene direkt.
Geldim geldim. Ay ananı s-
Öldü öldü oğlum.
Bunu da.
Katarina S S.
Tamam.
Bak bota yürü.
Biraz daha varlık yaptık ama bu stack önemliydi. Ya bu kulenin
Ya Allah kanka söyledim. Bilerek ölüyorsanız o sizin sorununuz.
Bunun arkası doludur.
Hani Mami ittir İttir ittir.
kule altı mı?
Time burada.
Lane ittir la adama bırak.
Tamam.
Katarina nerede amına koyayım ya?
Buradadır ya.
Geldim. Eyvallah kanka. Yakınım.
Öldü lavuk kanka. Ya bu çocuğuna ben biraz kuruldum ya.
Ah be.
Kanka böyle dolaşmış dolaşmış gelmiş ya.
Gel gel.
Harbi de sürekli hızlı doğuyor kanka. Level az ya. <laughs>
O ejderi vereceğiz.
Niye veriyoruz ya kanka? Onun geliyorum. Buraya doğru, buraya doğru. Tavuk çıktı direkt. Bekle ward atacağım. O göt.
Resetlenmedi mi ejder?
Yok kanka resetlendi.
Ha, resetlenmiş.
Arayıcım yok. Pressure olmadığı için asla şey yapamıyorum ki.
O ne lan? Çarpı atamadım. Bin vurdu lan senin şeyi. Dördüncü.
Ama bunun flash'ı var mı?
Yok.
Ay, ya Mami abi bir tane infon doğru olsun ya.
Aa, güzel info.
<laughs>
Geldiler.
Biz de gidelim. Var mı ulti multi?
Ben de yürüyorum.
Benim ultim yok Mama abi de yavaştan ya- bunlara ya vermememiz lazım bunu ya.
Yavaştan ultiyi sen
Ultim var.
Oğlum, oğlum adamlar dört kişi amına koyayım ya.
geliyorum, ben de geliyorum. Şu Lucian'a bakabilirsin arkadan.
A D C yok ki abi. Nereye alıyoruz?
Ben yokum kanka.
A D C'miz yokmuş.
A D C yok abi. A D C.
Zeynel Zeynel.
Kanka ne Zeynel, adamlar beş kişi üstümüze koşuyor amına koyayım.
Amına koyayım, ben burada bunda kaldım o zaman.
He ya.
Kovalayamazlar kanka, sakin. Fight aramayın. Aurelion Sol var.
Şunu alın bari.
Tamam tamam.
Şunu alın bari. Ay.
Az siktir be.
Kata girecek.
Keselim abi. Yok mu ulti multi? Alo.
Tamam atacağım atacağım.
Onu şunu al Mami. Bitti.
Ölmedi lan amına koyayım baba.
Güzel. Güzel.
Öl lan artık.
Tamam öldü öldü.
Atmayacaktım da. Geldim. Bana yardım. Oo.
Ben yokum ona göre.
Tam
Daha
Bu bana mı atacak ultiyi?
Kayn'dayım.
Devam. Var mı Q?
Q yok.
Redine bakabilir.
Lucian'ı kapatıyorum.
Güzel. Süpersiniz.
Ha.
Bunu dive'layak mı ya? Kata gelecek,
Katayı kata
Ultin var mı?
kata gelecek.
katayı bilmiyoruz ya.
Kata gelecek, kata gelecek.
Katayı teklerim ben, haberin olsun canım. Orayı kaybettiniz ki.
Tek attı oğlum ya. T F geldi kanka ultiyle ya. T F'in bu arada damage'i çok fazla.
Ha. Geliyorum geliyorum ultim var.
Yani amına koyayım.
Bakın mı? Sanmıyorum ya.
Alıyorlar mı?
Alıyorlar işte.
Al, alıyorlar lan harbiden.
Alamadılar.
Saldılar, öldü amına koyayım.
Öldü lan.
E o ej- Ejder free.
Ejder Free.
Evet şimdi.
Yokum, bottayım.
Yokum.
Ama abinin ultisi de yok.
Ahmet abiden bir ulti bekledim ama bana beklenen reaksiyonu vermedi. Buraya yürüyecek Nami. Buraya yürüyecek Nami. İnternet gitti.
Bana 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 girdi, bana girdi bak.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum.
Kanka Lucian. <clears throat>
Oğlum şuraya ne yaptınız ya?
Lucian tek attı.
Tamam devam ya, devam ya. Bana bak.
İki kişi buradalar. Biri öldü. Kayn topta. Oynayabilirsiniz.
Çok kişi var.
Oynamak isterseniz yakınım.
Ultim var ha, tutarsan devam ederim.
Burada biri yok kanka.
Ben de bakıyorum.
Aha kanka kanka bu troll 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 troll. Gir buna, gir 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 gir.
Atla şuna başı.
Oyna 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 alo oyna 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 hiç korkma oyna.
Devam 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 devam.
Oyna.
Ah lan.
Oyna, geleni de kesin abi.
Gelen.
Flash'ı var.
Aa, geliyorum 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 geliyorum.
T F geldi, T F geldi.
Ölme, geri kaç, flash'ı yok onun ha. Tamam.
Koydum R'yi.
Baron baron. Ha bu var.
Zeynep flash'ım var.
Hiçbir şey olmaz, o da ölür ya.
W'm
Nereye gitti lan bu?
Tamam tamam devam.
geliyor, devam et, devam et.
Baron baron.
Çok güzel.
Tamam. Çakma kovadı.
Bize de para lazım.
Geliyorum hemen. Adamın redi var beyler.
Alalım bence.
Yo önce ben direkt reset etmem lazım.
Yardım var mı Red'e? Aa öldüm ben.
Direkt tekledi.
Biz de onu tekledik ya. Başır aman.
Beyler beyler.
Abi çok para aldı benden ya.
Başır W'yi kötü attım.
Ölme kanka.
Oğlum Zeynel kovalayacağım mı onu da? Helal lan.
Şunun cana bak ya.
Onlara da onlara da Zeynel, onlara
İkisinin de canı çok az ama.
Sal sal sal.
da.
Helal.
Çok iyisin. Ona da. Hadi ya. Gel hadi ya.
Helal lan Başır. Bu ya.
Aha W tutamadım.
Gel gel.
Ne yapıyor lan bu?
Çıkalım çıkalım. Çıkalım alıp çıkalım.
Tamam.
Mami.
Niye çıkıyor?
Tamam tamam.
Direkt direkt.
Ejder ejder. Aha.
Hadi bitirek oyunu burada
Salalım burayı ya. Mami.
Tamam tamam saldım.
ya.
Yaklaşırsa tekleriz.
Öldü öldü bu arada. Öl öl lan öl lan öl. Abi benim şey niye öl? O işe yaramadı.
Kanka çık çık çık. İzle.
Lan burada.
Ölmedi.
Aa.
<laughs>
Bu W bekliyorum. Adam kaçtı lan. Sana görüş verdim. At ultini. Oğlum aslında Nocturne çok güzel T F'in ultisini kontrollüyor ya.
Evet.
Ulti atayım mı lan?
Beni salla buraya ultini ya.
Abi.
Geldim.
Çar'ın maksimumunu oynadık amına koyayım.
Oha oğlum. İki vurdum lan T F'ye. Bilsem oğlum.
Ama abi iyisin.
Eyvallah Zeynep'im bak bak bak.
Gelsene buraya Mami, ne yapıyorsun orada?
Geldim geldim.
Buradan eksilelim ya. Ya. Bir elde atarım ya.
Ata da doğdu. Vur vur Beyza vur Beyza vur. Helal.
Ne flash.
Bak flash'ı varmış adam. <laughs> İyi maçtı ya.
Hadi ben kaçar beyler.
Görüşürüz ya.
Ben de kaçıyorum.
Nereye kanka?
Kendinize cici bakın.
Allah'a ısmarladık, eline sağlık kardeşim.
Oğlum.
Gideceğim ya Zeynel.
Elinize sağlık kanka.
Buralar bana göre değil kanka. Ben Mami abi anca bir el çekebiliyorum.
Eyvallah.
Eyvallah. Geldim.
Hadi eyvallah.
Başır Naut'la aynı hasar vurmuşsun kanka.
<laughs> on kilo var lan.